Başka taşlar olmaz. Bakın böyle. Ama bir günde, iki günde daha iyi olursunuz. Böyle hızlana dikkat dikkat veriyorsunuz. Öyle olacak. Ama bu kadar atmamalısınız. Bu kadar atmalısınız. Bu kadar atmazsanız iyi olmaz. Bakın. Gördünüz mü? Çok çok yukarı değil. Çok çok aşağı değil. Orta. Orta. Şimdi ikişer giriyoruz. Gördünüz mü? Böyle yapmazsanız kaybedersiniz ama yerinde durarsınız. Mesela o sıra bitti sıra, o sıra bitti sıra, şimdi sıra bende. Yine. Yine yapıyoruz böyle, anladınız mı? Bak yaptım. Şimdi üçer. Hı? Olmadı. Şimdi başka sıracı olacak. Bekleyelim. 1, 2, 3, 4, 5. Bitti. Şimdi benim sıram yeni geldi. Anladım lakin tuttum. Bu bir şey olmaz yani. Yine de tuttum. Ben sıram bitti. Üçüncüye bitirdim. Şimdi dörte. Bakın. Olmadı. Başkanın sıra. Hı? Benim sıram yine oldu. Gördünüz mü nasıl başardım? Çünkü bu kadar attım. Bu kadar atarsam başarırdım. Bakın. Sonra arkadaşlar şunu gerdik. Bak. Olmadı. Yani benim sıram geçti. Başkanın sırası oldu. Yine benim sıram. Gördünüz mü nasıl böyle atınca buraya geliyor. Çünkü ben böyle böyle hafifçe atmıyorum. Çok atıyorum. Böyle atarsam, yani böyle atarsam daha az. Bak şimdi oldu. Tutmak zorundayım. Niye? Çünkü böyle olacak. Tutamazsam sıram olmaz. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl tuttum? Şimdi dayıya geldik. Dayı önce yani. Şöyle yaparsanız hangisi dayı olacak? Şu mu? Tamam. Ben şunu aldım. Şimdi gör.